Şu anda mesela bütün bu ekonomi konuşulmayacak ve herkesin bu durumu kabulleneceği bir duruma itiliyor. Hadi diye konuşmadık. Ben konuşmadım. Siz konuşmadınız. Bu konu birkaç ekonomist var zaten sosyal medyada. Onlar da konuşmadı. Sizce toparlar mı ekonomi bu şekilde?
Ya imkan var mı? Bunlar şimdi her şeyde, her konuda vatandaşın bir kısmını aldatabilirsiniz. Ama çarşı pazar parti ayrımı gözetmiyor. Kime oy vermiş olursanız olun, AK Partili de pazara gidiyor, CHP'lisi de gidiyor, İYİ Partisi de, LDP'lisi de. Yani çarşıda, pazarda olup biteni, fiyatları zaten görüyor insan. Esnaf çıkın bakın, benim söylediğime inanmasın Türk milleti. Bütün yapacağınız şey ekonominin en güzel göstergesi. Ankara'da bakanların beyanatları değil, TÜİK'in rakamları değil, sizin semtinizde, mahallenizde, sokağınızdaki kiralık ve satılık konut ve iş yeri tabelalarıdır. Onlar piyasada ne kadar kaldıklarıdır onların. Eğer bunlar devamlı piyasadaysa, kimse kiralamıyorsa iş yerini, konutu, satılık gayrimenkul piyasada aylarca kalıyorsa bilin ki ekonomi yavaş ve bozuk demektir. Zaten bunu da çarşıda, pazarda, markette toplum hissediyor. Yani kendilerini aldatıyorlar. Bu da anketlere yansıyor.
Evet.
Anketlere yansıdıkça da bunlar daha çok hiddetlenip karşı saldırıya geçiyorlar.